Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. GESAN hissemizle beraberiz. 81.90 civarında arkadaşlar gene buraya gelmiş. Şimdi arkadaşlar kırılması gereken bir sürü direnç silsilesi var burada. 83.05 ve şurada 82.45, sonrasında 84.50 ve 84.05, 85.90, 85.20, hani saymakla bitmez. Evet, birçok seviyenin aşağısına geldiği için buralar direnç olarak gözükmekte. Destek olarak arkadaşlar 81.70 ve 81.20 bölgelerini indikatörümüz tam burayı destek olarak göstermiş. Arkadaşlar RSI'da şu şekilde ufak ufak tepkiler var. Fakat hala 50 seviyelerin altında olduğumuzda görmekteyiz. Günlük falan grafikte baktığımızda muhtemelen biraz daha yukarılardadır da. Yok, daha da aşağıdaymış aslına bakarsanız. Bu şekilde arkadaşlar, yani hala bir nebze buralarda gidip gelmeler yaşayabilir. Bakalım ilerleyen günlerde tekrardan yorumunu yaparız. SAS indikatörünün de çizgisi 83.20'den geçiyor arkadaşlar. Bunun üzerinde kapanışlar yapmaya kalkışırsa, şu tarz tekli mumlar değil de kapanışlar yapmaya kalkışırsa tekrardan farklı direnç seviyelerine yol alabilir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı